Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir fotoğrafla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Sıla Türkoğlu'nun birbirinden güzel yepyeni karelerini, yepyeni projelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman gündemden düşmek bilmeyen Sıla Türkoğlu muhteşem görüntüsüyle yine bizleri büyüledi arkadaşlar. Sizlere aşk dolu muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşım etmek istedim. Sıla Türkoğlu kusursuz görünüyor ve oynadığı diziyle de yıldızı parladı ve kariyerinde çok üst zirveye taşındı. Altın Kelebek ödüllerinde bakalım Sıla Türkoğlu da olacak mı? Ödül alacak mı bu yıl? Ve Sıla Türkoğlu sadece yepyeni dizilerde ve merak dolu reytinglerde olan dizilerde oynuyor ve herkes Sıla Türkoğlu'nu çok seviyor. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz. Eğer sizler de Sıla Türkoğlu'nu seviyorsanızsa benim kanalıma abone olup izlemeyi unutmayın. Sizlere Sıla Türkoğlu'nun hem özel hayatından hem de iş hayatından yepyeni kare